Ödev bir. Cin Ali kitaplarından iki sayfa tercüme ediyorum Türkçeden Almanca'ya. Kaynağı burada görüyorsunuz. Bu kaynağın linkini açıklamalar bölümüne de vereceğim. Cin Ali, bak, at. Cin Ali, schau, ein Pferd. Bak, Cin Ali, bak. Schau, Cin Ali, schau. Bu at. Das ist ein Pferd. Baba, o atı bana al. Papa, kauf mir diese Pferd. İkinci sayfa. Cin Ali, bu at. Cin Ali, das ist ein Pferd. O da ot. Und das ist Heu. Ve burada fark ediyorsunuz bir tane artikel var unbestimmt ve de burada hiç artikel yok. Çünkü sebebini açıklıyorum. Bu at bir tane at, Heu ise bir sürü küçük küçük parçalarda ot. Yani saman aslında. Saman, Heu. Baba, bu ata ot al. Papa, kauf diesem Pferd Heu. Diesem bu. Cin Ali, bu ot, o da at. Cin Ali, das ist Heu und das ist ein Pferd. Burada yine aynı görüyoruz. Da'yı böyle tercüme ettim. Otu al, ata ver. Nimm das Heu, gib es dem Pferd. Ödev iki. Yine Türkçeden Almanca'ya adım adım tercüme ediyoruz beraber. Ali, ben üşüyorum. Frieren, üşümek. Ali, ich friere. Neden üşüyorsun Oya? Warum? Neden? Frierst du Oya? Soğuk değil. Nasıl deriz bunu? Es ist nicht kalt. Hasta mısın?
Bist du krank? Soruyorum şimdi. Sıra sizde. Oya hasta mı diye soruyoruz. Ist Oya krank? Ja, Oya ist krank. Evet, Oya hasta. Geht Oya, gehen gitmek. Buraya bir tane prepozisyon gelecek arkadaşlar. Yani bir edat hangisi gelecek? Zu, zum. Geht Oya zum Arzt? Ja, Oya. Buraya şimdi gehen'in çekimini koyacaksınız. Geht zum Arzt. Nimmt Oya Medizin? Nehmen almak. Oya ilaç alıyor mu? Ja, Oya. Şimdi buraya tekrar çekimini yazıyorsunuz. Nehmen'in, almanın yani. Ja, Oya nimmt Medizin. Ödev üç. Bu gördüğünüz cümleyi Almanca'ya çevirin. Ben size üç örnek vereceğim. Ve sizin ilk aklınıza gelen hangisiydi? İsterseniz yorumlara yazarsanız ben yine onu not alırım. Benim için lazım olduğu için söylüyorum. Topluyorum ben o notları çünkü lazım, değerlendirme yapmam gerekiyor. Veriyorum size cevapları. Diese Antworten derdim ben. Die Antworten. Bir de fiil olarak kullanırsak, yani fiil olarak kullandığımızda er veya sie veya es antwortet oluyor. Ve bunları cümle içinde manasını çıkarabilmek için size örnekler getirdim. Bu doğru, bu da doğru, bu da doğru. Örneklerle doğruluğunu kanıtlıyoruz. Birincisi, diese Antworten. Birincisi, bring mir die Antworten. Bana cevapları getir. Soruyorlar sonra welche Antworten? Hangi cevapları diye. Biz de diyoruz diese Antworten. Mesela parmağımızla o cevapları gösteriyoruz. Bu cevapları diye. İkinci örneğe geçelim.
İkinci örnek. Ich habe sie vergessen. Burada tabii ki önceden konuşmalar geçti, olaylar yaşandı. Buradan itibaren size parça gösteriyorum. Ich habe sie vergessen. Ben onları unuttum. Welche? Hangileri? Die Fragen, sorularımı veya oder die Antworten, oder yani veya cevaplarımı. Ondan sonra bu soruya cevap olaraktan die Antworten veriyor bunu. O cevapları. Wo hast du die Antworten vergessen? O cevapları nerede unuttun? Im Auto. Arabada. Üçüncü örneğe gidiyoruz. Burada fiil olarak kullanıyoruz cevaplar kelimesini. Hast du ihn gefragt? Ona sordun mu? Nein, hayır. Glaubst du, antwortet er? Cevaplayacağına inanıyor musun? Er antwortet. Ondan sonra cevap veriyoruz. Er antwortet. O cevaplar. Devam edelim. Ödev dört. Burada size Pronomen man, jemand, niemand bir de irgendjemand örneklerini getireceğim. In der Türkei kocht. Türkiye'de, bakın ben Türkçe söyleyeceğim. Ondan sonra siz burada eksik olanı tamamlamaya çalışın. In der Türkei kocht. Türkiye'de güzel yemek pişirilir, yapılır. Man darf essen. Yemek yenilir mi? Darf man essen? Pronomen. Bu bir veya birkaç kişiyi işaret ediyor. Çekimi ise er sie es gibi yapılır. Başka bir örnek şimdi. Ben size bu cümlenin Türkçesini veriyorum. Biri Türkiye'de çok güzel yemek pişiriyor. Biri. Jemand. Bir kimse. Darf nokta nokta essen. Biri yemek yiyebilir mi?
Darf jemand essen? Pronomen bu. Ve ismi bilinmeyen bir kişiyi işaret ediyor. Çekimi de yine aynı man gibi yapılır. İsmini söylemek istemezseniz mesela birisi hakkında konuşurken ismi bilinmeyen bir kişi veya ismini söylemek istemediğiniz bir kişi hakkında konuşursanız eğer de bu kullanılır. Zu Hause kocht, evde nokta nokta sehr gut. Evde herhangi biri çok güzel yemek pişiriyor. Zu Hause kocht irgendjemand sehr gut. Darf irgendjemand essen? Herhangi biri yemek yiyebilir mi? Burada tekrar tercüme ediyorum. Zu Hause, evde hiç kimse çok iyi yemek pişiremiyor. Zu Hause kocht niemand sehr gut. Hiç kimse yemek yiyemez mi? Darf niemand essen? Es ist laut hier. Burası çok sesli. Spricht jemand? Birisi konuşuyor mu? Ja, evet. Sabine spricht mit Tina. Sabine Tina ile konuşuyor. Kann jemand für mich bezahlen? Birisi benim için ödeyebilir mi? Nein, niemand hat Geld. Hayır, hiç kimsenin parası yok. Irgendjemand muss ja Geld haben. Herhangi birinin parası olmalı. Heutzutage hat niemand Geld. Bugünlerde hiç kimsenin parası yok. Gestern ging jemand einkaufen. Dün biri alışverişe gitti. Kennst du ihn? Onu tanıyor musun? Nein. Irgendjemand hat meine Suppe gegessen. Herhangi biri benim çorbamı yedi. Ich habe jemanden gesehen. Ben birisini gördüm. Man isst die Suppe anderer nicht. Başkalarının, anderer, başkalarının çorbası, die Suppe yenmez. Yenmez. Nicht essen. Yenmez. Man'ı görüyoruz yine tekrar bu cümlede. Ödev beş.
Ödev beşte Edupad'a bir bakalım. Edupad'da bir bakmak istedim. Edupad'ı anlatmıştım size. Bu bir editör ve çok değişik insanlar her yerden, internette, o, interneti olan insanlar her yerden. Burası yaklaşık on kişi falan aynı anda yazabiliyor buraya. Ve sizden rica etmiştim. Aslında ben yarın bakacaktım ama o kadar çok merak etmiştim ki. Ve görüyorsunuz burası, burada üç arkadaş yazmış. Çok güzel, ben çok beğendim. Bu renk, bu benim rengim bu. Ve değişik insanların yazmış olmasını renklerden görüyorum. Renklendirildi böyle bu şekilde. Ve gestern habe ich, ben hemen düzeltme yapıyorum. Size göstermek istiyorum, biliyor musunuz? Bakın böyle, bu da benim düzelttiğim. Hemen ben yazarsam içine rengi değişiyor. Büyüteyim biraz. Bakın. Gestern habe ich acht Stunden gearbeitet. Sehr gut. Heute böyle diyelim. Mache ich Pause. Heute mache ich Pause. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Benim düzeltmemde benim a, rengimden oluyor. Ich habe kein Auto. Sehr gut. Ich habe mein Vater, ich habe meinen Vater angerufen, angerufen, aber mein Vater maskulin, er, aber er hat nicht geantwortet. Ich werde am Sonntag Frühstück machen. Sehr gut. Äh, ja, das ist sehr gut, sehr gut, sehr gut. Ich werde am Sonntag Frühstück vorbereit machen de olur tabii ki. Eğer ki Frühstück'ü yemek isterse. Şimdi şöyle de olabilir. Machen. Sehr gut. Beistrich yapalım buraya. Bu cümle böyle de kurulur. Ich werde am Sonntag frühstücken. Diyoruz ki burada ich werde am Sonntag frühstücken. Ben pazar gün kahvaltı yapacağım. Veya ich werde am Sonntag Frühstück vorbereiten. Ben pazar gün kahvaltı hazırlayacağım. Ve de yukarıdaki örnekteki gibi, arkadaşın örneğindeki gibi burada yeşilde demiş ki ich werde am Sonntag Frühstück machen. Burada da iki türlü bunu iki tane Bedeutung'u var. Yani iki anlamı var. Ben pazar gün kahvaltı yapacağım. Bu yapacağım manasında, hazırlama manasında da kullanılır veya kahvaltı yani yeme, kahvaltıyı yeme manasında da.
Yani bu iki manada da. Bu mana tek bir cümle, bu iki manayı veriyor. Değişik değişik ama bu bunun renklendirme yapamıyorum. Na renklendirme yapamıyorum. Ama şöyle yapıyorum bakın. Frühstücken yemek, yani kahvaltıyı yiyerekten kahvaltı yapmak. Vorbereiten ise kahvaltıyı hazırlamak. Ve arkadaşın örnekteki cümlesi gibi, cümlesindeki örnek gibi de iki manayı da anlaşılabilir machen ile. Machen ikisi de olabilir. Ve bu cümleyi ama anlayabilmek için hangisini, hangi manayı verdiğini anlayabilmek için elbette ki önceden veya sonradan bir konuşma. Önceden bir konuşma geçmiş olacak veya sonradan bir konuşma geçmiş olacak ki bu cümlenin bu iki cümledeki manasının hangisini verdiğini anlamak için. Bu çok hoşuma gitti benim. Yarın pazar gün saat on iki gibi falan ben buraya tekrar uğrarım. Belki aynı böyle varsa eğer, varsa eğer cümle düzeltilmesi gereken aynen böyle düzeltip, varsa daha çok cümle, yani bir dersi kaplayacak kadar eğer cümle varsa onları da derse almayı düşünüyorum. Çok güzel örnekler. Ben örnekleri çok beğendim. Çok temiz, çok güzel örnekler vermiş arkadaşlar. Ben çok beğendim ve de aynı zamanda çok da mutlu oldum. Aktif benimle çalışmanız, sizin gibi değerli insanlarla çalışmak beni çok mutlu ediyor. Merak etmeyin, her zaman ben bu soruyu size sormayacağım. Bu derste de sorayım. Belki bir iki defa daha sorarım. Ondan sonra siz zaten bayağı aktif oldunuz. Bayağı bana yanıt verdiniz. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Ve bana gerekli olan ve bana gerekli olan desteği verdiniz. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Çok çok değerli insanlarla çalıştığım için de mutluyum. Teşekkür ediyorum. Bugünkü bu dersin hangi ödevini en çok beğendiniz? Size en çok fayda veren hangi ödev oldu? Numarasını yazmanız yeterli ve açıklamalarınız için de ayrıyetten teşekkür ediyorum.